Akçakoca Ticaret ve Sanayi Odası tarafından 2021 yılı Doğu Marmara Kalkınma Ajansı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı'na sunulan Tarımsal Atıkları Değerlendiriyoruz, İstihdamı Artırıyoruz başlıklı projede Akçakoca Belediyesi, Akçakoca Kaymakamlığı ve Düzce Üniversitesi proje ortağı oldu. İlçeye yaklaşık 100 kişilik istihdam edilebilirliği artırmak amacıyla Akçakoca ilçesi Göktepe köyünde bulunan atıl durumdaki mantar fabrikasını torf, kompost ve çim toprağı üretim tesisi haline getirmeyi amaçlayan proje için adım atıldı. Projenin hayata geçirmesiyle ilçe ve bölgedeki fındık kabukları tesiste kullanılmak üzere ham madde olarak kullanılabilecek. Yakma yerine ham maddede ürün olarak kullanılmasıyla geri kazanım desteklenmiş olacak. Şu an başvuru aşamasında olan proje onaylandıktan sonra başlangıç için 20 çalışanla projenin startının verilmesi öngörülürken ikinci aşamada çalışan sayısının 50 ila 60'a çıkarılması hedefleniyor. Ticaret Sanayi Odası'nın girişimiyle başlatılan ve Doğu Marmara Kalkınma Ajansı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı'na sunulan Tarımsal Atıkları Değerlendiriyoruz, İstihdamı Artırıyoruz projesinin Akçakoca Belediyesi'nin yanı sıra diğer ortakları ise Akçakoca Kaymakamlığı'yla Düzce Üniversitesi oldu.